Güzelim.
Hoş geldin.
Aa, çok şükür. Şükürler olsun.
Önce hastaneye gidelim.
Geçmiş olsun. Yani küçücük bir ateşimiz var ama iyi olacak.
Oh, şükürler olsun Allah'ım. Güzel Allah'ım.
Peki neden bu kadar halsiz? Gözlerini bile zor açıyor.
Güneş bütün gece çok savaştı hanımefendi. O yüzden yorgun olması çok normal. Ama birkaç güne toparlayacaktır, merak etmeyin.
Peki biz çıkabilir miyiz doktor bey?
Serum da bitmiş. Küçük birkaç test yapalım. Reçetesini de hazırlayalım. Sonra da küçük hanımı evine uğurlayalım. Tamam.
Teşekkürler, sağ ol.
<laughs> Peki, hadi tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol. Elif, canım benim. Hadi gül artık bak. Güneş iyileşti.
Mehveş, yardımına ihtiyacım var.
Tabii Fırat, sen ne istersen.
Bak ben Güneş'i Elif'in evine ya da çiftliğe götüreceğim. Şu an tam olarak bilmiyorum ama... Yani Güneş tam iyileşmeden onları ayıramam. Nasıl iyileştiğini gördün. Onun başka hiç kimseye hiçbir şeye ihtiyacı yok. Onun ilacı Elif, lütfen.
Gördüm. Zaten en doğrusunu sen bilirsin Fırat. Da annene ne diyeceksin?
Ben hallederim, merak etme.
Fırat? Nasılsın? Senin için çok endişelendim. İyi misin?
Sağ ol, teşekkürler. Buraya kadar gelmene gerek yoktu.
Olur mu hiç öyle şey canım? Yani seni görmek istedim. Abi, bir de şey imzalanması gereken dosyalar vardı.
Anladım.
Güneş nasıl? Görebilir miyim Güneş'i?
İyi, iyi ama uyuyor şu anda. İstersen gel biz kafeye geçelim. Tamam.
Tamam.
Görüşürüz Mehveş.
Ah canlarım. Biz de böyle kaldık televizyon seyreder gibi bakıyoruz. Var bir işe yarayalım. Güneş, kuzu. Ben sana aşağıdan sıcacık bir çorba alayım mı?
Aa, hı?
Birlikte yeriz. Yerim seni ben.
O zaman ben de senin için bir şeyler alacağım.
Ay yok Fulya, ben hiçbir şey yemem.
Elifciğim olmaz, hayır. İtiraz etmeden yiyeceksin.
Tamam.
Aferin Güneşciğim. Bravo. Böyle.
Seni her şeyden çok seviyorum.
Oh, biliyorum. Biliyorum güzelim. Sen söyleyemesen de anlıyorum ben seni. Yorma kendini. Hadi kapat gözlerini. Uyu biraz, tamam mı? Çorban gelince ben seni uyandırırım.
Ben anlamadım ki bu Mehveş denen kadın iyi mi kötü mü? Seveyim mi döveyim mi emin olamadım.
Hadi boş ver şimdi sen onu ya. Bu da gelmesin.
Hah. Ümran Hanım eyvahlar olsun.
Niye öyle hortlak görmüş gibi bakıyorsun?
Yok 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 öyle bir şey.
Bir şey mi oldu çocuğa?
İyi o, çok iyi.
Ne geveliyorsun Mehveş? Fırat nerede?
Ay Sude geldi. Onlar birlikte aşağı indiler. E biz de birlikte gidelim hadi.
Ne çekiştiriyorsun beni?
Hayır hayır şimdi Fırat karakoldan çıktı ya, size tabii merak edersiniz nasıl yani iyi mi kötü mü diye.
Mehveş, Fırat çıktı. Çocuğa bakacağım dedim.
Ümran Hanım.
Mehveş.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.